Hepinize merhaba arkadaşlar. Sıradaki kontratımız San Marino bölgesinde, yani Toskana bölgesi 9. kontrat arkadaşlar. 9. kontratı yapacağız. Ben kontratları, mektupları, evet, kavgaları hep şey yapacağım arkadaşlar. Bir kişi gördü beni şimdi şu an. Hiç uğraşmayacağım direkt. Uğraşma hiç, bunu yap direkt gitsin. Çünkü ben bütün bölümleri tek tek bir bölüm haline toplayacağım. Öyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Hadi bakalım hayırlısı. Ektiğini biçersin. Pazzi yandaşlarından biri San Marino'nun güneyindeki çiftliğe kadar takip etti. Onu öldürürsen daha güvende olur. Lorenzo ektiğini biçersin. Ektiğini biçmek ne demek ya? Ektiğini biçersin. Ya of, karışma bana ya. Gel lan buraya. Efli gibi yaptım biraz. <laughs> Birazcık Efli'den de yönlerimiz var ya. Şeyden, Efsun abladan ya. Şu an Tugay alanında başka bir oyuna girdi. Yakında bakayım saman var mı? Atlasam şu an ölürüm. Saman var mı acaba? Ha, varmış. Koş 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 koş. Bir çiftlikte dedi değil mi? Evet. Bu çiftlik galiba. Ben şimdi onu nasıl öldüreceğimi buldum. Assassin's Creed taktiği. Kaçamazsın. Ektiğini biçersin. Bu kadar oldu. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da kısa sürdü. O zaman görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu 9. kontrattı galiba. 9. kontrattı. 10. kontratta görüşmek üzere. Ben bütün bölümleri birleştirip size bir gameplay şeklinde yaymayı düşünüyorum. O zaman görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Assassin's Creed 2'nin suikastçı kontratın 9. bölümündeyiz arkadaşlar galiba. 9. bölümdeydik. 8'i çektik, 9 galiba, bilmiyorum. 10 da olabilir yani arkadaşlar, ben yazacağım. 9 galiba, 9. 9. bölümdeyiz. Bundan sonra belki son olabilir, bilmiyorum. Haydi bakalım. Sıradaki kontratı Lorenzo'dan dinleyelim. Lorenzo ne diyormuş mektupta bakalım.
Ellerini kirletme. San Mayogo'nun dört muhafızı beni öldürmek için komplo kuruyor. Onları ortadan kalkıp kaybolması lazım. Senin için İnsan seni öldürme tarzını tanımaya başladı. Onlar tercihen silah kullanmadan öldür. Öldür. Dört muhafızı da öldür. Süre vermemiş. O zaman tek tek gidelim. Önce şuna gidelim. Öldüm arkadaşlar. Yarı canım gitti şimdilik.
Please spare me, I'm not involved.
Aramıyorum artık. İlki nerede acaba? İlki şu taraftaymış. İlki. İlki öldü. Sizi de aldım, gelin hadi. Yardım edeceksiniz bana. Koş şuradan, koş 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 koş.
Get down! You are not allowed up here! Why are you here? Eccolo! There! That's him!
Hep beni arıyorlar ya. Çekilin ya. Biraz da gidin başka birini arayın. Haydi ya.
I see him!
Görev sayın, görev sayın.
Which way did he go?
Şuradan gidiyorum. İkinciyi öldüreceğim de ikinci nerede? Bu da yakındaymış da.
Merda! I see him! There!
Allah beni aşağı.
Laggiù! There! There!
Hayır.
I see him! There! What? Where did he go?
İkinci olarak askerimiz burada bir yerde ama nasıl çıkacağız? O sıkıntı. Nereden çıkacağız? Bir de 4 tane salmışlar. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Ben buraya nasıl çıkayım şimdi? İlla buraya mı çıkartacaksınız beni? Ben çıkalım. Beni buraya illa çıkartıyorsunuz. Çıkmak inşallah kolaydır. Çıktım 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 çıktım. Hadi hayırlısı. İkinci asker orada. 3 kişiler lan. Değil gerçeği. Gerçeği bence bu. Evet. Şu tüyü de alalım. Tamamdır. Buradan aşağı atlayacağız. Haydi bakalım. Son 2 tane kaldı. Hadi hayırlısı. Başaracağız bu görevi. 3 ve 4. Son 2 tane kaldı. Bir tanesine gidelim şu anlık. Biri şurada. Dikkat çekmeden kaçacağım. Direkt salma kaç. Son bir tane kaldı. O bir taneyi de bulsam. Hadi hadi hayırlısı.
Sonuncusu da burada kesin. Hadi yaptık, başardık. Çözdüm, çözdüm, çözdüm. Az kaldı. Evet, başardım. Gördüğünüz gibi başardım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Suikastçılık kontratın 9. Pardon, kontratı yaptık arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, diğer bölümlerde, yani diğer kontratlarda görüşmek üzere. Ben bu bölümleri birleştireceğim arkadaşlar. Birleştirdikten sonra belki YouTube'a yayınlarız. YouTube'a yayınlayacağım. Neyse, bu gerekli olan simgeleri falan ayrı bir şey yapacağım. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bu video toplamda birleştirilirse yarın gelebilir. O zaman görüşmek